Yemek İsteriz Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ister 5 çaylarınızda ister yemeklerinizde tüketebileceğiniz çok lezzetli pancar salatası tarifim var. Şimdi 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bu salatanın tarifine geçelim. Dereotu, nane ve maydanozu ince ince doğruyoruz. Ardından salatalık turşumuzu küp küp doğruyoruz. Daha sonra haşladığımız pancarımızı küp küp doğruyoruz. Ben pancarımı marketten haşlanmış bir şekilde aldım. Siz dilerseniz kendiniz de haşlayabilirsiniz. Malzemelerimizi doğrama işlemlerimiz bittikten sonra geniş bir kabın içerisine pancarımızı alıyoruz. Ardından turşu, nane, maydanoz ve dereotunu ekliyoruz. Daha sonra mısır, tuz, zeytinyağı ya da sıvı yağ, nar ekşisi ve limon suyumuzu ekleyip iyice karıştırıyoruz. Siz ekstradan farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Hazırladığımız salatayı servis tabağımızın içerisine alıyoruz. 5 dakika içerisinde hazırladığım bu salatayı deneyeceklere afiyet olsun. Bunun gibi birçok tarifi paylaştığım kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip ederseniz mutlu olurum. Ayrıca paylaşımı beğenmeyi ve denedikten sonraki yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.